Bu akşam arkadaşıma yemeğe gideceğiz. Kendisine biraz menüde destek olmak için üç tane çok güzel meze yaptım. İlk olarak humusla başlıyorum. Haşlanmış nohutun üstüne zeytinyağı, bolca tahin ve bir limonun suyunu ekliyorum. Baharat olarak mutlaka bolca kimyon da ekleyin. Sarımsak da ekledim ve bızlatmaya başladım. Ben böyle birazcık kıvamı değiştirmek için su eklemesi yaptım. Çok güzel kremalı bir doku oldu. Sonra yağda nohut ve pul biberleri birazcık böyle çevirdim. Üstüne ekledim. Nane ve biraz daha pul biber ekledik mi humus tamam. İkinci mezemiz ise tahinli patlıcan, yani mütebbel. Patlıcanları airfryer'da közlüyorum. Böyle üstlerine biraz bıçakla batırdım. Çok hızlı bir şekilde közleniyorlar. Sonra içlerini azıcık soğumalarını bekledikten sonra alıp bıçakla eziyorum. Süzme yoğurt, tabii ki yine tahin ve baharatları ekliyorum. Sonra böyle güzelce tabakladım. Üstüne pul biber gezdirdiğim zeytinyağı ve nane ile birlikte bitirdim. Üçüncü ve son mezemiz havuç tarator. Öncelikle rendelediğim havuçları zeytinyağında bir güzel öldürüyorum. Birkaç dakika mutlaka kavurun. Sonrasında biraz soğutup şöyle bir kaba alıyorum. Süzme yoğurt ekliyorum. Sarımsak da ekledim. Onu çekmeyi unutmuşum. Üstüne de böyle birazcık zeytinyağında kavurduğum ceviz ekledim. Çok şık duruyor bence. Mütebbel, havuç tarator ve humusumuz hazır. Arkadaşlarımla birlikte şahane bir sofra kurduk. Herkes de mezeleri çok beğendi.